Arkadaşlar part üçü çekiyoruz. Hemen yeni karakterlerimiz. Bu sefer bitireceğiz demiştim. İnşallah bitiririz.
Tamam arkadaşlar, videoyu bitiriyorum.
Şarkı. Şarkı insan mı? Ay yani bir varlık mı şarkı? Onun içine bir şey konulmuyor muydu ya? Balta ayağımcı.
Şimdi YouTube'da kaç tane video yayınlayacağım?
Balta da yağmacı. Balı almak var, almak var. Ya. Eşek falan.
Yes.
Şunu alırım ben yani.
Oha ben aya...
Şöyle. Şimdi hemen devam edelim. Allah Allah en zor. Oh, ölmeme totemi ah ah ölmeme totemi ah ah ölmeme totemi ölmeme totemi çıktı. Oha.
Arkadaşlar Mert Ali hile yapmış.
Hı-hı.
Bütün hepsini hayvan çağırma yumurtası koyarak yapmış.
Ölmeme totemi. Ölmeme totemimizi hemen koyalım şöyle.
Ol.
Hmm.
Hmm.
Ha.
Kurs gibi.
Ha. Arkadaşlar hemen ölmeme totemimizi de taktık.
Tamam abi.
Allah, aa, sihirbazım. Nerede lan?
Abi.
Öldüm mü ben?
Çabuk kapı.
Arkadaşlar az önce sihir bozan vardı. Onlar ne oldu bilmiyorum ama sihirledi beni. Hemen şöyle yazdık. Nerede kalmıştık? Bitti. Bitti bitti. Anam golemi nasıl öldüreceğiz la?
Üç blok çıkarak ne haber?
Ya biliyorum onu onu.
Çok kork.
Fantom salak. Salak fantom yine bir şeyler peşine. Neyse. Ölsene.
Bildiniz şimdi abi.
Ölsene lan artık.
Yanlış bilenler yanlış bildi.
Hı. Gerizekalı.
Doğru bilen.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar yetti artık. Abi ben çok.
Merteli. Merteli. Bir baksana. Merteli.
Arkadaşlar şu an çok zor. Öldü. Şimdi golemde sıra. Bak golem abi. Golem abi seninle iyi anlaşabiliriz.
Oo, burası ne? Aa.
Yalan, yaratıcıda Um, o da elli kere vuracağım, tamam mı? Hadi hadi. Hadi. Golüm inşallah. Bir kere de. Ölmezse eyvahlar olsun.
Bu kabak. Bu kabak. Kahverengi tabii ki de. Daha ne olabilir bu evde kahverengi?
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
Tamam. Arkadaşlar bu kadar video. Bu kadar yeter.
Ya arkadaşlar ya.
Bye.
Biz ne öldürdük? Ah, şunları öldürsek.
Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Şu bana vur. Aa, bu ne lan obez? Obez ne yapıyorsun obez? Ve arkadaşlar şimdi son şey ve sonra bitiyor. Rüzgar, armadillo, çamur iskelet, gıcıltı, kalkan. De şöyle aldık her şeyi. Şuradan kalkanımızı alalım ve başlıyorum. Ölürsek ama bir kere öldük mü kazanamıyoruz. Ha, sana gelsin. Ya sen çok kötüymüşsün ya. Ben seni iyi bir şey sandım. Haha.
Ha ha ha. Şimdi de gürültü tekte. Mutlu olalım. Şimdi bunun için dışarı çıkmak gerekiyor. Ve hemen dışarı çıkmamız lazım. Yoksa kazanamayacağız. Her şeyi öldürmemiz lazım. Arkadaşlar. Ve bitirdik oyunu. Yes. La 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 la. Bitirdik oyunu. Hadi bye.